Göstereyim. Değil mi? Şehrimizin neresine gidersek gidelim maalesef sahipsizlik görüyoruz. Şu an Sivas Kale Projesi alanındayız. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi maalesef son 5 yıldır Kale Projesi'nde çok ciddi anlamda bir ilerlemenin olmadığını görüyoruz. İnşallah geldiğimizde Kale Projesini hak ettiği değeri bulacak. Burası Sivas'ın tarihini ve kültürünü yansıtan önemli bir turizm merkezi haline getireceğiz. Burada ilk olarak bir kadınlar sokağına, daha sonra bir gençler sokağına, sonrasında da içerisinde Sivas Spor'umuzu temsil eden bir Sivas Spor müze alanına ve güreşini temsil eden bir güreş müzesine mutlaka yer vereceğiz. Burada aynı zamanda Sivas'ta sanatkarların ve zanaatkarların buluştuğu bir çarşıyı da inşallah şehrimize kazandıracağız. Kale projesi tamamlandığında burası Sivas'ın en önemli turizm merkezlerinden birisi haline gelecek.
Hakan abi yazsana.
Selamünaleyküm. Merhaba, nasılsınız?